Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, ağzında eşitlik, adalet, demokrasi, hak, hukuk, emek, emekçi sözcükleri eksik olmayan DEM Parti yönetimindeki Iğdır Belediyesi'nde yerel seçimlerin ardından mobbing, baskı ve sürgünün ardından da işçi kıyımı başladı. iki yüz dört arkadaşımız iki yüz dört arkadaşımız, üyemiz haksız ve hukuksuz bir şekilde işten atıldı.
Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Seçimden önce Iğdır Belediye Başkanı adayı olan Mehmet Nuri Güneş ve önceki belediye başkanı Avukat Murat Yikit ile birlikte sendikamızı ziyaret ederek bizler işçiden ve emekçiden yanayız. İstiyorsanız kayıt yapın. Biz geldiğimiz zaman işçileri çıkarmayacağız dediler. Eğer demedik diye sözlerini inkar ediyorlarsa çıkıp açıklasınlar. Seçim bittikten sonra bütün işçileri seçim, seçim bittikten sonra bütün işçileri eşleriyle birlikte davet ederek tanışma toplantısında da bizler kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız dediler. Bunu da demedik diyorlarsa çıkıp açıklasınlar. Yüzlerce kişinin önünde söylediğinizi onurunuz, vicdanınız el veriyorsa inkar edin.
Atılan
İşçiler geri alınsın!
Peki, peki seçimden sonra ne yaptılar? Mehmet Nuri Güneş belediye başkanı olduktan sonra sendikamız üyelerini baskıyla, zulümle, sürgünle, mobbingle yıldırarak istifaya zorladı. Bütün belediye emekçilerini yıldırmak, üzerlerinde baskı kurmak, iş yerini değiştirdiler. Eğitim durumuna, büroda çalışmasına bakmadan onları yıldırarak istifaya zorlamak için bayan işçileri park bahçe işlerine verdiler. Diğer üniversite mezunu ofis çalışanlarını eline süpürge vererek temizliğe verdiler.
Bazı üyelerimiz bir ay içinde yedi sekiz kere ayrı ayrı müdürlüklere görevlendirilerek yıldırmaya çalıştılar. Üyelerimiz, arkadaşlarımız ekmeklerine sahip çıktılar. Hiçbiri ben üniversite mezunuyum, bu işi yapmam demedi. Hiçbiri ben bayanım, bayana bu iş verilmez demedi. Hepsi biz emekçiyiz, süpürge de yaparız, park bahçe işi de yaparız dediler. Verilen işleri eksiksiz yerine getirdiler.
Zafer
Direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Yasaya, toplu sözleşme hükümlerine rağmen üyelerimiz üzerinde baskı kurmak için iş yeri sendika temsilcilerimiz görevden alındı. İş yerleri değiştirildi. Temsilcilerimiz baskınla, baskıyla, sürgünle susturulmak istendi. Belediye İş Sendikası olarak baskıyla, sürgünle, mobbingle üyelerimizi yıldırmaya çalışan, temsilcilerimizin yerini değiştiren Belediye Başkanı Mehmet Nuri Güneş'i uyardık. Belediye meclis üyeleriniz belediye çalışanlarına baskı yapıyor. Bu hukuksuzluğu durdurun dedik. Yapmayın. Hukuk dışı davranıyorsunuz. Emekçiye yaptığınız zulüm bugün olmazsa yarın ayağınıza dolanır. Hukuka uyun dedik. Duymazdan gelip baskıyı artırdılar. Belediye Başkanı Mehmet Nuri Güneş tüm diyalog girişimlerimizi elin tersiyle etti. Bize bildiğinizi yapın dediler.
İşçiyiz, haklıyız,
Kazanacağız.
Tüm kapılar haklıyız, kazanacağız. Tüm kapılar duvar oldu. Lafa gelince işçi dostu olan, demokrasiden, emekten, hukuku ağzından düşürmeyen Sayın Güneş ve onun zihniyeti, işçilerin ve onların örgütü olan sendikamıza kulaklarını tıkadılar. DEM Partisi'nin eş başkanlarına seslendik. Nerede ağzınızdan düşürmediğiniz hukuk, adalet, barış, eşitlik, kardeşlik sloganlarınız? Hani emeğin, emekçinin yanındaydınız? Haksızlık ve zulümlere karşı bir bir harekettiniz. Bu hukuksuzluğu, adaletsizliği engelleyin dedik. Onlar da emekçilerin sesini duymadı. Onların çektiği zulme gözlerini kapadı. Değerli arkadaşlar, bizim emekçilerin sesini duymadılar. Onlara kulak vermediler, dinlemediler. Başkan Güneş tüm baskı ve te- tehdide rağmen alın terinden, ekmeğinden vazgeçmeyen iki yüz dört arkadaşımızı yüksek maliyet gibi sudan bir gerekçeyle haksız ve hukuksuz bir şekilde işten attı. Değerli arkadaşlar, Hiç kimse alın teri döken işçi ile çalışmadan ücret alanları aynı kefeye koyamaz. Emeğin alın terinin hakkını ter döken bilir. Emekçiler hiçbir zaman çalışanla çalışmadan para alan bankamatik, bankamatikçileri aynı kefeye koymamıştır. Çalışmadan para almak emeğe, ülkemize, Iğdır'ımıza ihanettir. Biz defalarca Başkan Güneş'e siyasi kaygı gütmeden şeffaf bir şekilde çalışanla çalışmayan, alın teri dökenle varsa bankamatikçileri ayırt edin. Biz emekçiler de çalışmadan, alın teri dökmeden para alanların karşısındayız dedik. Onlar bildiklerini okumaya devam etti.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Buradan sizlerin huzurunda Belediye Başkanı Sayın Güneş'e sesleniyorum. Sayın Başkan, tasarruf deyince ilk aklınıza gelen işçinin ekmeğiyle oynamak olmasın. Kolaya kaçmayın. İşçiye, emekçiye zulmetmeyin. Ülke çapında birçok belediyenin borç batağında olduğu açık. Ama kaç tanesi iki yüze aşkın işçiyi ve ailesini açlığa ve yoksulluğa sürüklüyor? Kaç belediye başkanının aklına tasarruf deyince ilk akla gelen işçiyi işten çıkarmak oluyor? Nerede kaldı sizin demokrasi anlayışınız? Nerede kaldı sizin işçi emek dostluğunuz? Seçim öncesi mangalda kül bırakmıyordunuz. En demokrat, en hukuk savunucusu sizdiniz. İşten kimseyi çıkarmayacağım diye söz verdiniz. Nerede kaldı sizin sözünüz? Sözünüzün ağzınızdan çıkanın hiçbir ağırlığı yok. İş icraata gelince boyanız döküldü. Gerçek yüzünüz, emek düşmanlığınız ortaya çıktı. Emekçinin ekmeğiyle oynamak zulümdür. Adaletsizlik kıyımdır. İş barışını dinamitlemektir.
Atılan işçiler
geri alınsın.
Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Değerli arkadaşlar, işten atılan tüm arkadaşlarım, alın terinin, ekmeğinin peşinde olan emekçiler, hepsi emekçi, hepsi verilen işleri yerine getiren, alın teri döken emekçiler. Hiçbiri avantadan para almıyor. Hepsi alın teri döküyor. Hiç kimsenin alın teri döken emekçiyi işten atarak onu eşi çocukları karşısında muhtaç hale getirmeye, işçinin onuruyla, gururuyla oynamaya hakkı yok. Biz belediye başkanının ağzından düşürmediği adaleti, hukuku, demokrasiyi arıyoruz.
Biz emekçiler bu hukuksuzluğu, bu adaletsizliği, bu zulmü hak etmedik. Biz kimsenin siyasi kavgasının tarafı olmadık. Bizim tarafımız tek. Biz aşımızın, çoluk çocuğumuzun rızkının, ekmeğinin peşindeyiz. Bu saatten sonra belediyenin kapısı bizim ekmek davamızın kapısı. Biz bundan sonra her yolu kullanarak bize zulmedenlerin, bize baskı kuranların, haksız, hukuksuz bizi işten atanların peşinde olacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Sayın Belediye Başkanı, hani siz diyordunuz ki bizler vicdani hareketiz. Onlar gibi cüzdan hareket değildir diyordunuz. Hani sizin vicdanınız? Hani sizin vicdanınız? Hani sizin vicdanınız? Iğdır sizinledir. Arkadaşlar, işçilerimiz işe dönene kadar belediyenin önünde oturma eylemi yapacağız. Hepimiz burada oturuyoruz kaldırımda. Arkadaşlar.
Biz kaldırım istemiyoruz.
Oturun. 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 Sessiz oturun burada.
Başkanım.
Ben ne diyorsam oturun. Oturun. Ayfer.
Başkanım, biz kimseye zarar vermeyeceğiz.
Otur. Arkadaşlar. Lütfen, lütfen yolda oturuyoruz. Belediye önünde herkes otursun.
Babasının değil ki o.
Otur Murat. Oturun ya. Oturun. Oturun. Oturun kaldırımda. Yolu kapatın. Oturun. Oturun arkadaşlar.
Gizlenmeyle olmaz bu işler.
Abla oturun lütfen. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Birlikte direneceğiz. Birlikte kazanacağız arkadaşlar. Lütfen taşkınlık yapmadan oturacağız burada.